Çıkmadı niye? Ha, çıktı. Ne yapıyorsun? Ne göstereceğim size biliyor musun? Memişlere bak hele. Abo, hep çüt çüt çüt. Altın bunlar, altın. Ne örüyorsun sen? He? Ne örüyorsunuz? Bak, iyi konuşmadığımı bildi. He. Ananız nerede? Ha. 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 Yakalayın ananızı. Yazık, hiç buradan çıktığını görmedim. Gece gidecek diyor ki. Ellahım gece gündüz sıkıştırıyorsunuz emiyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz emiyorsunuz değil mi? Sıkıştırıyorsunuz emiyorsunuz. Bu benim anam. Gel. Şurada karıncalar yiyor ya. Onu da gördük. Gelin bayım. Gelin bayım. Maşallah maşallah. Seni öğrenen. He? En küçük kan kırmızı. Gel lan küsükçüler. Dün Nuray ablamız diyor ki küslük ne diyor bir daha ne o? <laughs> Bir daha bir şey var ya. Dur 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 dur. Dur küslükçüler. Bunlar yarın ben de yer. Gel kızım gel. Bugün cumartesi. Gel. Gel. Gel kızım. Heh. Heh. Bak dur al sen ye.
Elin boş olacak. Akşama kadar bunlarla oturacağım, oynayacağım. Oturacağım, oynayacağım bunlarla. Ha. Sen de onu ısıtır kızım. Heh. Hı. Size dil çıkarmayı gösteririm. Şey yapıyorum. Allah'ına kurban oldum. Tepesi sevmiyorum. Gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Can bileyim. Erkeğim benim. Heh. Tosudum. Anacığım kusura bakma, alacağım bunu. Gel. Gel şu gölgede gel. Oh. Heh. Biz mazotu buradan dolduralım, siz oradan için. Bunlar var ya. Lan yürü lan. Kardeşlerim malı götürüyor, yürü. Yürü. Kop. Kardeşlerim anamı götürüyor, yürü. <laughs> Şuna şuna şuna. <laughs> Küçük beni aşağılamayın diyor da. <laughs> Bugün cumartesi. Böyle anangil malı götürüyor ana. Kardeşlerin ananı götürüyor, ananı götürüyor. Kop kop. Kop. Ağzını açma, gözünü aç. Katı, karış araya. Ha. Ha ha, orada bir tane boşluk var ha. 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 <laughs> Ana olan ana ne olsun? He? Ana olan ana ne olsun?
Anam afiyet olsun. Allah senin de yardımcın olsun. Şunlara bak hele. Şunlara bak hele. Bugün cumartesi. Afiyet olsun. Allah'ın verdiği canı Allah alır.